Kanala aylardır Transformers videosu yapmamızı isteyen yorumlar geliyor. Bu yorumları yazan arkadaşlar bugün istediklerini ve belki de biraz fazlasını alacaklar. Ülkemizde çoğu insanın sinemaya gitmediği yaz aylarında bile izlenen ve en sevilen serilerden olan Transformers'ın yeni filmi 23 Haziran'da vizyona giriyor. Bunu bilmiyor olabilirsiniz. Ancak 2014'teki filmi eleştirmenler tarafından ilki kadar beğenilmeyen seri büyük bir değişikliğe gitti ve önemli yazarlarla hikayenin gidişatını belirleyecek bir takım oluşturuldu. Serinin yönetmeni Michael Bay, 3 sene önce oluşturulan yazar grubunun seri için şu ana kadar 14 olası proje ürettiğini söyledi. Seriye yeni bir gidişat kazandıracak 5. film Son Şövalye'yi herkesten önce izlemek isterseniz size bir sürprizimiz var. Hasbro öncülüğünde Cinemaximum Emaar Square Mall'da gerçekleşecek gala için 5 tane çift kişilik davetiyemiz var. Bunu nasıl kazanabileceğinizi birazdan açıklayacağız. Ama Bumblebee ve Optimus'un kavgasını biz de sizlerle beraber izlemek istiyoruz. İstanbul Anadolu yakasında içinde tek 4DX salonu barındıran Emaar Square Mall'da sinemanın koltuk kapasitesi ise 2400. Biz bu galanın düzenleneceğini duyduğumuzda mutlu olduk. Zaten 4DX'i denemek için gideceğimiz Emaar Square Mall'da bir de Transformers galası gerçekleşecek. Filmin yazarları arasında I, Robot, I'm a Legend ve Cinderella Man gibi filmlerin yazarlığını yapmış Akiva Goldsman'la ilk Iron Man filminin yazarı var. Bu sebeple filmden umutluyuz. Son Şövalye serinin şu ana kadarki her filmini yönetmiş olan Michael Bay'in son filmi olacak. Nazilerle Autobotları nasıl savaştıracaklar emin değiliz. Ancak filmin başı serinin geçmişine ve bilinmeyenlerine bir hayli değinecek. Seneye 1980'lerde geçen solo filmini göreceğimiz Bumblebee ise umarız Optimus'un aklını yerine getirebilir. Tıpkı Vin Diesel'ın yaptığı gibi adam ailesine karşı geliyor. Emaar Square Mall'daki gala için heyecanlı olmamızın birkaç sebebi daha var. Sürekli değişik etkinliklerin düzenlendiği mekanda, bunun dışında içinde 5 metrelik bir timsahın bulunduğu bir akvaryum ve sualtı hayvanat bahçesi de var. Bu akvaryumda 20 binden fazla canlı bulunuyormuş. Bunun dışında açık ve kapalı alanlarda Türkiye'de bulunmayan mağaza ve restoranlara da sahipler. Emaar Square Mall'da yapılan etkinlikleri ve değişik workshopları öğrenmek isterseniz web sitelerine göz atabilirsiniz. Eğer siz de bu 5 kazanandan biri olmak istiyorsanız bu videonun altına yorum atabilir, paylaşacağımız tweet'i retweetleyebilir ve Instagram postumuzun altına yorum atabilirsiniz. 3 davetiyeyi YouTube'dan, geri kalan ikisini Instagram ve Twitter'dan seçeceğiz.